Rablerini bırakıp şeytana kanıyorlar. Soyunmayı medeniyet, zinayı aşk sayıyorlar. Medeniyet nereden gelmiş bunu da bilmiyorlar. Medeniyetten bir haber, habersiz yaşıyorlar. Rablerini bırakıp şeytana kanıyorlar. Soyunmayı medeniyet, zinayı aşk sayıyorlar. Medeniyet nereden gelmiş bunu da bilmiyorlar. Medeniyetten bir haber, habersiz yaşıyorlar. Örtünen bacımıza yobazsın sen diyorlar. Soyunmayı marifet, marifet sayıyorlar. Marifetse soyunmak, hayvana bakmıyorlar. Medeniyetten bir haber, habersiz yaşıyorlar. Örtünen bacımıza yobazsın sen diyorlar. Soyunmayı marifet, marifet sayıyorlar. Marifetse soyunmak, hayvana bakmıyorlar. Medeniyetten bir haber, habersiz yaşıyorlar. Çarşafına laf atıp, laf atıp gülüyorlar. Tertemiz hicabına çağ dışıymış diyorlar. Sorumsuz yaşamayı özgürlük sayıyorlar. Özgür yaşamak buysa hayvana bakmıyorlar. Çarşafına laf atıp, laf atıp gülüyorlar. Tertemiz hicabına çağ dışıymış diyorlar. Sorumsuz yaşamayı özgürlük sayıyorlar. Özgür yaşamak buysa hayvana bakmıyorlar. Heveslerine uymuş nefsine kanıyorlar. Ebedi bir hayatı faniye satıyorlar. Medeniyeti açılıp saçılmak tanıyorlar. Medeniyet nereden gelmiş bunu da bilmiyorlar. Heveslerine uymuş nefsine kanıyorlar. Ebedi bir hayatı faniye satıyorlar. Medeniyeti açılıp saçılmak tanıyorlar. Medeniyet nereden gelmiş bunu da bilmiyorlar. Rablerini bırakıp şeytana kanıyorlar. Soyunmayı medeniyet, zinayı aşk sayıyorlar. Medeniyet nereden gelmiş bunu da bilmiyorlar. Medeniyetten bir haber, habersiz yaşıyorlar. Rablerini bırakıp şeytana kanıyorlar. Soyunmayı medeniyet, zinayı aşk sayıyorlar. Medeniyet nereden gelmiş bunu da bilmiyorlar. Medeniyetten bir haber, habersiz yaşıyorlar.